Bir gün Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, Resulullah'ın yanında otururken merakla sordu. Ya Resulallah, cennetin kapıları nasıl açılır? Allah'ın rızasına erenler nasıl içeri girer? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti ve Bilal'in omzuna hafifçe dokundu. Sonra şöyle buyurdu. Bilal, cennetin anahtarı La ilahe illallah'tır. Fakat her anahtarın dişleri olur. Eğer o dişler tam değilse kapıyı açamazsın. Bilal radıyallahu anh şaşırmıştı. Ya Resulallah, o dişler nelerdir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülümseyerek açıkladı. O dişler, imanla yaşamak, namaz kılmak, doğruluktan ayrılmamak, yetimi gözetmek, iyiliği emredip kötülükten sakındırmaktır. Eğer bir kimse, La ilahe illallah der ama bu dişleri eksik bırakırsa, o anahtar cennetin kapısını açmaz. Bilal radıyallahu anh başını eğdi ve derin bir nefes aldı. Artık daha iyi anlamıştı. Cennet sadece sözle değil, o söze uygun bir hayatla kazanılıyordu. O günden sonra Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, tevhid kelimesini sadece diliyle değil, tüm hayatıyla yaşamaya devam etti. Çünkü biliyordu ki, gerçek anahtar yalnızca elde tutulan değil, gönülle taşınan bir anahtardı.